Yılın ilk yarısını geride bıraktık. Amerika'da bankacılık tarihinin en kötü altı ayı denebilir aslında. Çünkü en fazla sayıda ve hacimde bankanın battığı bir altı ayı geride bıraktık. Ancak Amerikan Teknoloji Endeksi Nasdaq'ta tarihinin en iyi altı ayını geçirdi. Evet, yılın ilk yarısı olarak tarihin en iyi yıl başlangıcını gerçekleştirdi Nasdaq. Bu anlattığımız uyumsuzluk, yani bankalar bir taraftan batarken ve sistemik sorunlar büyürken öte yandan Amerikan borsalarının, özellikle teknoloji hisselerinin rekorlara devam etmesi yılın ikinci yarısında da mümkün mü? Yoksa bu uyumsuzluk diğer yöne, yani sert satışlara mı evrilecek? Bu sorunun yanıtını yine bu hafta aramaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Evet, gerçekten zor bir döngünün içerisindeyiz. Amerika'da bankacılık sisteminde çok büyük sorunlar var. Sorunun aslında sebebi çok basit. Uzunca bir zamandır evet halının altına atılmış sorunlar vardı. Yıllardır bunu dile getiriyoruz ama asıl sorun iki bin yirmi iki yılından itibaren başlayan ve iki bin yirmi bir boyunca görmezden gelinen enflasyonu indirmek için yapılan sert faiz arttırımları. Bu sert faiz arttırımları iyidir, enflasyonu aşağı indirmeye başladı diyebilirsiniz ama bu sert faiz arttırımları trilyonlarca dolar elinde hazine bonosu, tahvili, şirket tahvili bulunduran şirketlerin veya finansal kurumların elinde saatli bombaya dönüştü. Çünkü bunların şu anda piyasaya doğru fiyatlaması gerçekleştiği zaman trilyonlarca dolarlık batık ortaya çıkıyor. Geçen hafta bir stres testi yapıldı bankalara. Aa, sadece dört yüz yirmi üç milyar dolar falan varmış gibi bir rakam çıkardılar ama ilk en büyük yirmi üç banka, ama orta ölçekli ve küçük bankaları hiç hesaba katmadılar tabii. Ama onun da ben o dört yüz yirmi üç milyar doların da çok iyi niyetle hesaplanmış bir döngü olduğunu düşünüyorum. Çünkü sistemde en azından ticari emlak piyasasında çok daha büyük trilyonlarca dolarlık batıklar var mevcut ve onların fiyatlanmaya başlanması çok büyük bir soruna yol açar. Ama biz bu döngünün şimdilik yani geçiştirmeye çalışıldığını gözlüyoruz ama önümüzdeki günlerde bunun daha fazla gündeme geleceğini düşünüyorum. Hatta bakın Cuma akşamı yayınlanmış bir raporda sadece Bank of America'nın en az yüz milyar dolarlık bir batığının oluştuğunu ve realize edilmemiş batığının oluştuğunu bildiren bir rapor yayınlandı. O açıdan bu tip olgular daha çok gündeme gelirse önümüzdeki haftalarda yavaş yavaş bir yerde bir kıvılcım olmaya başlayacak. Çünkü too big to fail, yani en büyüklerinde aslında batamaz denilen en büyükleri de kongre daha fazla kurtarmak istemediği için orada Amerika'da siyasetçilerle, özellikle cumhuriyetçi tarafla bankacılık sistemindeki sorunlar tekrar gündeme gelebilir önümüzdeki günlerde. Bu açıdan sistemde bir şekilde sadece yapay zeka üzerinden şişirilmiş Nasdaq hisselerinin, borsalarının devamı söz konusu olabilir mi?
Biraz bir piyasalara bakalım. Borsayla çok korele olan para arzı M iki ne vaziyette? Bakın şu anda M ikinin gelişimine bir baktığınız zaman şu ekranda gördüğünüz grafikte mavi lending conditions, yani bankaların borç verme şeyinin ne kadar zorlaştığı, yükseldikçe zorlaştığı anlamına gelir. Ve kırmızı da M iki para arzı. Bakın anormal bir uyumsuzluk var. Aslında burada işlerin şu anda çok daha dramatik bir ortama evrilmesi ve daha önce tarihte bakın hiç bu kadar ayrışıp da arkasından her seferinde resesyon gerçekleşmiş ki şu anda çok daha dramatik bir açılma var. İkinci grafiğimizde de kırmızı delinquency rate'i, yani ödenemeyen borçlar, gecikmeye başlayan borçlar görüntüsü. Bakın orada da yukarı doğru bir artış başlayacak çünkü tarih boyunca önce borç piyasasının zorlaştığı, yani faizlerin yukarı gittiği ortam, arkasından da borçların ödenemediği ortam gerçekleşmiş. Yani burada bu sistemin buraya kadar gelmesi bile bir mucizeydi ama bir şekilde devam ettiriliyor. Muhtemelen politikacılar e, ciddi anlamda kuantitatif fonlarla, bakın Nasdaq'ın e, alımını kim yaptı derseniz kuantitatif fonlar, hedge fonlar ciddi anlamda bu yükselişi sürüklemişler. Yani nedir kuantitatif fon? Bunlar piyasadaki makro gerçeklerden falan çok umursamazlar. Sadece e, bir şekilde piyasadaki riskleri kendi lehlerinde gördükleri anda ne yönde olursa olsun o yönde ekleyerek, üzerine ekleyerek yürütürler. Tamamen mekanik ve teknik hareketler üzerine kurulu bir fon çeşididir. Ve şu anda piyasada aslında yılın ilk altı ayını bunların götürdüğünü ve biliyorsunuz retail investor, yani küçük yatırımcının da on dört binlerden sonra katılmaya başladığını anlatmıştık bu harekete opsiyonlar aracılığıyla ve oyuna geç geldikleri için de onların üzerinde daha fazla riskin olduğunu anlatmıştık geçmiş yayınlarda. Ama oyunun bu şekilde kurgulandığı için terse döndüğü zaman da quant fonlar sert şekilde aşağı doğru oynayabilirler. O açıdan dikkat edeceğiz. Öte yandan başka piyasada ne haber vardı? İlginç bir haber gözüme takıldı. Jeffrey Epstein biliyorsunuz ölmüştü iki bin on birde yanlış hatırlamıyorsam. E, Bill Gates de çok yakın arkadaştı. Bu çok önemli bir kişiydi. Hollywood'da ve iş dünyasında Trump'ından Bill Gates'ine kadar herkese çok yakın arkadaştı. Hollywood'un da en ünlüleriyle filan. Bu kişiyle ilgili çok fazla söylenti vardı ve raporlar saklandı ve bir şekilde öldürüldüğü söylendi. Bir şekilde Bill Gates'in de çok yakın arkadaşı olduğu söylendi ama Wall Street Journal'da çıkan bir habere göre Bill Gates de yakın arkadaş değilmiş. Tam tersine Bill Gates'in bir ilişkisini, bir bridge oyuncusuyla ilişkisini fark etmiş ve onu aslında şantajda bulunuyormuş. Bununla ilgili bir raporun Wall Street Journal gibi önemli bir gazetede yayınlanması. Bugünlerde Bill Gates'in tekrar tekrar biliyorsunuz dünyanın en zengin kişilerinden bir tanesi, Microsoft'un sahibi ve şu anda gerek yapay sivrisinek projeleri, gerek yapay etler filan hayatımızı bir şekilde domine etmeye çalışan, manipüle etmeye çalışan insanlardan bir, bir tanesi. Onunla ilgili bu haberlerin tekrar böyle böyle gündeme geliyor olması ilgimi çektiği için özellikle paylaşmak istedim. Öte yandan bir başka önemli haber, Yüksek Mahkeme, Amerikan Yüksek Mahkemesi Biden'ın dört yüz otuz milyar dolarlık öğrenci kredileri borçlarını silme teklifini reddetti. Evet, Yüksek Mahkemenin aslında bunu reddetmesi bekleniyordu. Ama şimdi bu Yüksek Mahkeme'ye karşı bir şeyler tekrar çözüm üretilemezse Ekim ayı gibi ciddi anlamda tekrar piyasada büyük bir sıkışma olacak. Zaten M ikinin azaldığını anlatıyoruz. Piyasada aslında nakitin o kadar fazla olmadığını anlatıyoruz ama borsalar bunu takmıyor. Bir şekilde mekanik ve teknik organizasyonlarla piyasayı yukarı çekmeye başaran operasyonlar var. Bu gibi haberlerin hala umursanmadığını görüyoruz ama bu haberler nereye kadar umursanmayacak yakından takip edeceğiz. Biz teknik olarak hareketleri yakalamaya çalışalım. Nasdaq'a bir bakalım. Nasdaq on dört bin yedi yüz doksan trend takip seviyemiz. Bu hafta onun aşağısına indi. Pazartesi sert satışlarla daha sonra hiçbir şey olmamış gibi tekrar yukarı doğru aldılar. Ve haftanın son gününde özellikle enflasyonda beklendiği gibi gelmesi P C E Core rakamlarının, Fed'in çok yakından takip ettiği çekirdek bir enflasyon rakamıydı. Onun beklendiği gibi gelmesi ve e, harcamaların beklendiğinden düşük gelmesiyle Fed'in aslında belki de faiz arttıramayacak ki üstüne basa basa söylüyor. iki faiz arttıracağım diyor ama arttıramayacağını bir kez daha bet etmek istediler ama asıl olay bunlar değildi. altıncı ayın son günüydü. Bilançolar, şunlar bunlar çeyrek sonu altıncı ayın son günü e, yüksek kapatmak için ellerinden gelen çabayı gösterdiler. Kişisel görüşüm. Şimdi hafta başından itibaren gerçek resim ortaya çıkacak ama salı günü tatil, pazartesi günü de biraz yarım gün e, piyasalarda çünkü Amerikan e, dört Temmuz Kurtuluş Bayramı. O açıdan e, haftada yumuşak başlayabilir ama daha sonrası ilginç olacak. Tabii ki haber trafiği önemli. Bankacılık sektöründen neler olacak ama Nasdaq'taki grafikteki oluşum bakın on dört bin yedi yüz elli oralarda e, aslında uyumsuzluğunda başladığını görüyoruz. Nasdaq'ta on dört bin yedi yüz doksan aşağısına tekrar gelirse e, grafiğin bozulmaya başlayacağını göreceğiz. Bu on beş binli rakamlar bu finansal ortamda hayal bile edilemeyecek rakamlardı geldi. Ama on dört bin yedi yüz doksan aşağı kırılmadan da henüz sat sinyali oluşmuyor. Bunu da bir kez daha not olarak söyleyeyim. S and P'de evet S and P'de R S I uyumsuzluğu var görüyorsunuz. Yükseliş evet daha da yüksek geldi. dört bin dört yüz elliye kadar yükseldik ama dört bin üç yüz otuz trend takip seviyemiz aşağısına gelmediği sürece bir sat sinyali yok ama e, bu yükselişin teyit edilmediğini görüyoruz. O açıdan bunun da çeyrek sonu kapanış sebebiyle mi oldu yoksa daha sert bir şey e, gelmek üzere mi onu da gözleyeceğiz. Dow Jones biliyorsunuz orada hiçbir şey olmuyor. Uzun zamandır yatayda. Pandemi sonrası sert yükselişten sonra satışlar sınırlı, yükselişler e, sınırlı. Uzunca bir zamandır yatayda. otuz dört bin beş yüz elli yukarıda, otuz üç bin dört yüz elli aşağıda bandın içerisine sıkıştı. Biraz üstüne çıkıyor, biraz aşağısına geliyor ama bandın içinde yatay devam ediyor. Yatay trade sevenler için. Apple, evet Apple çok ilginç. Apple üç trilyon dolarla tarihin en değerli şirketi haline geldi. O rekorları bir üç trilyon dolar geçen ilk şirket oldu piyasa değeri. Apple'ın bilançosuna şöyle bir baktığınız zaman aslında çok ilginç bir şey görüyoruz. Bakın iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğiyle kıyasladığımız zaman aslında gelirlerinin doksan yedi milyar dolardan doksan dört milyar dolara düştüğünü görüyoruz. Büyümesinin de yüzde sekiz buçuk iki bin yirmi ikide aynı dönemde yüzde sekiz buçuk büyümüşken yüzde iki buçuk küçüldüğünü görüyoruz. Ve gelirlerinin de net karının da yirmi beş milyar dolardan çeyrek bazında yirmi dört milyar dolara düştüğünü görüyoruz. Ve yıllık büyümesinin de yüzde beş nokta sekizlerden eksi yüzde üç nokta dörde geldiğini görüyoruz. Evet, Aslında Apple'ın tarihi rekorlara gitmesi için de bir sebep yok. Yani ortada çok ciddi büyük montanlı bir manipülasyon var. Yani büyümenin olmadığı, evet geleceği fiyatlarsız ama zaten şu anda e, gitgide başarısız dönemleri arka arkaya çok daha kötü olacağını beklerken kötünün biraz daha iyisi geldiği için fiyatlamalar aşırı iyimser ama bir şekilde piyasaları manipüle eden bir mekanik sistem kurulmuş ve bu şekilde devam ediyorlar. Biz grafikten bakalım ne zaman dönebilir Apple. yüz seksen yedi buçuk dolar trend takip seviyemiz. yüz doksan dört dolarlara kadar geldik. yüz doksan dört dolar altmış sekiz sent gördük. Ama yüz seksen yedi buçuk dolar aşağısında kapanış gelmeden herhangi bir satış sinyalimiz yok. Bunu da not düşelim. Tesla, evet Tesla'da biliyorsunuz bir tweet attım geçen hafta. Tam yüz elli iki dolarda nasıl dipten bir yutan boğa yaptı ve oradan rally yaptıysa iki yüz yetmiş yedi dolarda da bir yutan ayı yapmıştı. Bearish engulfing yapmıştı. Oradan satışlar geldi. Şimdi tekrar yukarı attı. iki yüz elli üç dolar trend takip seviyemiz. Onun biraz üstündeyiz. iki yüz altmış bir dolarlardayız. iki yüz elli üç dolar aşağısına gelirse bu tepenin oluştuğuna, o özellikle orada çalıştığım bir yutan ayı oldu. Arkasından satışlar geldi. Tekrar tepti ama zirve geçilmedi. O açıdan buraları da yakından takip edeceğiz. Nvidia biliyorsunuz tamamen bu bütün yükselişin bir anda yapay zekayla dört milyar dolar fazla bir çeyrekte ciro yapacak diye trilyon doların üzerinde piyasa değerine ulaşmış şirketini konuşuyoruz. Gerçekten bu yükselişin en ilginç şirketi. Bu hafta haber geldi. Çin'e A I bazlı çiplerin satılmayacağını haberi geldi. Yasaklandı. Amerika bunu yasakladı. Ve Nvidia'yı incelediğimiz zaman satışların yüzde yirmi ikisi Çin olduğunu görüyoruz. Aslında cirosunun çok etkilenmesi lazım ama Nvidia bundan birazcık etkilendi. Daha sonra tekrar hiçbir şey olmamış gibi hayat devam etti. Yani kötü haberlerin, gerçek kötü haberlerin piyasayı etkilemediği, iyi haberlerle piyasanın itilmeye devam ettiği dönemin içerisindeyiz. Grafik olarak baktığımız zaman dört yüz kırk dolarda Nvidia zirve yaptı. dört yüz yirmi dolar aşağısındaki kapanışlarda satış sinyali olacak şu anda dört yüz yirmi üç dolarda. Ve son olarak hisselerde Coterra biliyorsunuz aylardır ara ara değerlendiriyorum. Hiçbir şey yapmıyor. Taban yaptı. Çok geniş bir taban. Aşağıda gelmiyor. Ama yirmi beş dolar kırk sent artık kritik seviye. yirmi beş otuz kapattık haftayı. Üzerindeki kapanışlar artık bu kırılımı gerçekleştirebilir gibi gözlüyorum. O açıdan doğalgaz da yavaş yavaş toparlamaya başladı. Coterra'nın da iyi bir döneme girme ihtimali var. Yeni çeyrekte takip edeceğimiz hisselerden bir tanesi olacak. Ve Bitcoin, evet Bitcoin ile ilgili bir haber vardı. S E C, Amerikan S P K'sı Bitcoin E T F'lerini yetersiz bulduğunu açıkladı. Yani bir dolu bir başvuru oldu biliyorsunuz, BlackRock'ta şuydu buydu. Geçici bir manipülasyon mu yapılmaya çalışılıyor yoksa gerçekten ortada bir oyalama taktiği mi var bilmiyoruz ama biz grafikten bunu yakalamaya çalışacağız. Şu anda Bitcoin'de kritik bir eşikte. Ben bu videoyu çekerken otuz bin beş yüz dolarlarda işlem görüyordu ama otuz bir bin dolar çok kritik seviye biliyorsunuz. Onun üzerlerini de gördük geçtiğimiz haftalarda ama oradan cuma günkü verilerden sonra yirmi dokuz bin beş yüzlere kadar geldi. Bakın artık trend takipimiz yirmi dokuz bin dokuz yüz dolar. Onun aşağısı günlük kapanışlar bu grafiği bozar.
ve aşağı sinyal üretir ve ciddi anlamda burada bir tepe oluşma ihtimali var. Ama otuz bir bin dolar üzerindeki hareketlerde de kalıcılıkta da otuz altı bin iki yüz otuz üç dolara kadar bir hareket söz konusu olabilir. Özellikle bankacılıkla ilgili bir negatif haber trafiği artarsa bununla ilgili Bitcoin'in yine pozitif etkilenme ihtimali var ama e, bu fiyat aralığını lütfen verdiğim seviyeleri çok dikkatli takip edin. Çünkü biliyorsunuz Bitcoin'de fiyatları iyi takip ettiğiniz zaman nokta hedeflerle kar alabiliyorsunuz. Çünkü şu anda resim çok karışık. Ama Bitcoin'i uzun vadede seviyorum. Kısa vade bu kararsızlık var. Orta vade sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Ama şu otuz bir bin dolar üstü pozitif, yirmi dokuz bin dokuz yüz aşağısı negatif şeklinde değerlendirmem önemli. Yakından takip edin seviyeleri. Ethereum, Ethereum'da da seviye vereceğim. bin dokuz yüz kırk dolar önemli. Bunun hemen bununla dans ettiğimiz bir yerdeyiz şu anda ben bu kaydı yaparken. bin dokuz yüz otuz dolarlardayız. Teknik olarak bin sekiz yüz yetmiş üç dolar üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yukarı ama bin dokuz yüz kırk dolar üzerindeki kalıcılıkta iki bin altmış dolar minimum hedefli bir hareket, bir tobo ihtimali var. Ama bin sekiz yüz yetmiş üç aşağısı da negatif senaryoyu gündeme alır. Bunu da yakından takip edelim. Evet, yaz için bir eğitim açtığımı söyledim. otuz bir Temmuz'da bir eğitimim var. Hem online hem V I P yüz yüze katılabilirsiniz. devrim akyıl nokta com web sitemden eğitime başvuru yapabilirsiniz ve kendinize uygun bir eğitim seçebilirsiniz. Eğitim öncesi önümüzdeki hafta açıklayacağım bir trader yarışması yapacağım. Ödüllü bir trader yarışması yapacağım. Bunu da e, not olarak beni yakından takip edin bu hafta. Beni yakından takip edin bu hafta. Bununla ilgili bilgileri paylaşacağım. Özellikle kendine güvenen trader arkadaşlarımız yarışmaya katılabilirler. Amerikan borsaları olsun, kripto paralar olsun karışık dönem devam ediyor. Çok da resim net değil birçok açıdan. Teknik, mekanik ama makro üçünün bir arada olduğu, doğru mevzilendiği ortamları umarım yakın zamanda görürüz. Evet, bu karmaşık piyasada yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler.